Merhaba SDN izleyicileri. Bugün çok ilginç bir ürünle karşınızdayız. TP-Link'in elektrik hatları üzerinden internet aktarmaya yarayan cihaz, daha doğrusu bir çözüm aslında, çözümünü inceliyoruz. TP-Link'in aslında biz bu ürünün bir benzerini daha önce incelemiştik. O 200 Mbps data aktarımıza sahipti. Bu versiyon ise üzerinden de yazdığı üzerinden yazıyor. 500 Mbps versiyonu. Tam kodunu vermemiz gerekirse ürünün kodu PA411 diye geçiyor. PA411 modelini inceliyoruz. Önce aslında bu ürünü anlatmadan önce böyle bir şeye ihtiyacımız neden olur ondan biraz bahsetmemiz gerekiyor. Artan internetle birlikte internetin yaygınlaşması artık evimizde ya da iş yerimizde interneti taşımamızı gerektiriyor. Bunu genelde wireless, yani kablosuz olarak yapıyoruz. Ancak kablosuz sistemlerde arada çok duvar olması, mesafenin uzun olması gibi sebeplerden dolayı her zaman istediğimiz verimi alamayabiliyoruz. İşte bu sorunu ortadan kaldırmak için aslında en mantıklı çözüm kablolu olarak internete aktarmak. Ancak kablolu şöyle bir sıkıntı oluyor. Her taraftan kablolar geçiyor ve bu da genelde evimizde eşimizin veya annemizin pek istemediği durumlar oluşturabiliyor. İş yerinde de teknik olarak mümkün olmayabiliyor. İşte TP-Link'in bu çözümü, ki bu ürünlere genel olarak powerline adı veriliyor, elektrik hatları üzerinden internete bir şekilde aktarmamızı sağlıyor. Cihaz, daha doğrusu çözüm iki ayrı üründen oluşuyor. İkisi de birbirinin aynısı. Herhangi bir farklılıkları yok. Bir parça prize takılan bir, nasıl anlatalım bunu? Küçük bir adaptörü andırıyor cihazlar. Zaten ortalama bir küçük bir adaptör boyutunda. Hemen cihazların alt kısmında bir adet Ethernet girişi bulunuyor. Bu Ethernet girişinin hemen yanında pair, yani paylaşım düğmesi mevcut. Bunun dışında üst yüzünde 3 adet led bulunuyor. Bir tanesi power, yani gücün elektriğe bağlı olduğunu gösterip yanıyor. Bir tanesi network kurulduğu zaman, yani ağ kurulduğunda aktif hale geliyor. Diğeri ise cihazın başka bir cihazla iletişime geçtiğini gösteriyor. Daha bu bağlantıları nasıl yapıyoruz tabii? İlk olarak bir tanesini alıyoruz. Kutusundan çıkan, ki kutusundan 2 adet Ethernet kablosu çıkıyor. Diyelim modemimizin yanında ya da router'ımızın, switch'imizin ya da yani internetin olduğu yerde modeme ya da cihaza bu kabloyu takıyoruz. Bir diğer ucunu da bu cihaza bağlıyoruz ve bunu da doğrudan doğruya prize takıyoruz. Daha sonra internete taşımak istediğimiz noktaya gelip o noktadaki prizden, ki yakında bir priz olması gerekiyor mutlaka, diğer cihazı bağlıyoruz. Altına taktığımız Ethernet bağlantısıyla birlikte istediğimiz bir yere internetimizi taşımış oluyoruz. Tabi bunun belli şartları var. Birinci olarak aynı elektrik sayacına bağlı olması gerekiyor sistemin. Yani aynı elektrik sayacı içinde çalışabilen bir mekanizma var. Zaman zaman farklı mesafeler çalıştığını duyduk ama ortalama olarak baktığımızda cihazın 300 metre etki mesafesi var ki bunu normalde kabloyla sağlayabileceğimiz bir mesafe değil, onu belirtelim.
Özellikle aralarında yüksek uzun mesafeler olan iki ev arasında bile, eğer tabii iki bina diyelim daha doğrusu aynı elektrik sayacına bağlıysa interneti rahatlıkla taşıyabiliyorsunuz. Takdir edersiniz ki 300 metrede de aslında kablosuz olarak taşımak biraz zor. Açık alan olması gerekiyor en azından 300 metre için. Ama bu cihaz yardımıyla doğrudan doğruya taşıyabiliyorsunuz. Biz yaptığımız testlerde de oldukça yüksek hızlara ulaştığımızı söyleyebiliriz. Tabii parazitten dolayı vesaire gibi birçok sorundan dolayı tabii 500 megabits gibi bir hızı görmek mümkün değil. Çünkü bunlar ideal şartlarda verilmiş hızlar ama özellikle interneti verimli bir şekilde aktarmak ve bu interneti de hızı düşürmeden aktarmak için kullandığımız bir cihaz olduğunu da belirtmiş olalım. Yeri gelmişken onu da belirtmekte fayda var. Cihaz 128 bit AES şifreleme teknolojisine sahip. Yani başkalarının bu bilgileri görmesi mümkün değil. Bu konuda da mutlaka tabii hani öyle bir endişeniz olmasın. Başka bir cihaza bağlanıp bu bilgilerin görülmesi mümkün değil. Ayrıca az önce bahsettiğim gibi pair tuşuna basarak da 2'den daha fazla cihaza da varsa eğer elinizde bu şekilde interneti paylaştırmanız da mümkün. Tabii internet yoksa ağı da paylaşabilirsiniz. İlla internet olması şart değil ama bu cihazların genellikle bu amaçla kullanıldığını belirtelim. Son olarak şunu da söylemek isterim. Cihaz özellikle diyelim modeminiz arka odada salona internet çekmek istiyorsanız ya da tam tersi durumlar mevcutsa rahatlıkla kullanabildiğimiz ve bunu da kullandığımız çözümler olduğunu belirtelim. Kişiye özel, duruma özel farklı ihtiyaçlar için kullanılabilecek bir ürün var. Örneğin bunun ucuna bir access point takarsanız, yani erişim noktası bulunduğunuz yerde wireless ağ da oluşturabiliyorsunuz. Tabi cihazın wireless ağ özelliği olan access point olarak kullanılan versiyonu da var ama bizim incelediğimiz versiyonun böyle bir özelliği yoktu. Ancak böyle bir ihtiyacı olanlar için access point'in doğrudan doğruya bu ürün üzerine entegre edildiği çözümler olduğunu da belirtelim. Eğer internete taşımak istiyorsanız, kablosuz ağın birazcık yavaşlığı veya mesafenin uzun olmasından dolayı sıkıntılar yaşıyorsanız, kabloyla da uğraşmak istemiyorsanız ya da mümkün değilse TP-Link'i bu çözümüne göz atmanızı da öneriyoruz. İşinize yarayacağını umuyorum.